Kur'an-ı Kerim'de var olan bazı ayetleri okuyacağım. Bu ayetlerin yorumlanması ve değerlendirilmesi adına küçük bir izahta bulunacağım. Sonra buradaki bazı kelimelerin ne anlama geliyor olabileceğine dair yorumlarınızı isteyeceğim. Ama başından şunu söylemek şartıyla yorumları isteyeceğim. Müslüman edep ve adabı dahilinde birbirine hakaret etmeksizin yorumların yapılmasını isteyeceğim. Çünkü zaman zaman böyle bir Müslümana yakışmayacak nitelikte hakaret içeren yorumların yapıldığını görüyoruz. Buna dikkat edilmesi şartıyla. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de namaz kelimesi yoktur yaklaşımı söz konusu. Doğrudur. Kur'an-ı Kerim Arapça bir kitap olması dolayısıyla namaz kelimesi geçmez. Namaz Türkçemize Farsçadan geçmiş, günde beş vakit olarak eda edilen bir ibadete terim olarak tekabül eden bir kelimedir. Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Bunun karşılığı olarak Kur'an-ı Kerim'de geçen kelime es-salat kelimesidir. Ancak es-salat kelimesinin sadece namaz manasında yorumlanması söz konusu değil. Başka anlamlarda da yorumlanması yine Kur'an-ı Kerim'in farklı ayetleri dolayısıyla mümkün. Ancak bu farklı anlamları bir tek anlama indirgemek suretiyle Kur'an-ı Kerim'deki namaz ibadetine tekabül eden salat kelimelerinin de o manalara geldiğini iddia etmek biraz bize göre ve bin beş yüz yıllık İslam tarihi içerisinde ümmetin yaşadığı sürece göre farklı bir yaklaşım ortaya koyuyor. Bunun önüne geçmesini düşündüğüm bir şey olarak bu konuşmayı yapmaya çalışıyorum. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi kırk üçüncü ayet-i kerime, çokça herkesin bildiği bir ayet-i kerime, içerisinde salat kelimesi geçen bir ayet-i kerime. Fakat buradaki salat kelimesine yüklenen anlam ayet-i kerime içerisinde tam da bizim düşündüğümüz gibi İslam tarihi boyunca namaz kelimesine tekabül eden salat kelimesi olduğunu görüyoruz. Bu salat kelimesine başka bir anlam yüklemenin zorlama olabileceğini, ihtimal dahilinde olmadığını beyan sadedinde bu konuşmayı yapıyorum. Nisa suresi kırk üçüncü ayet-i kerime. Estaizu billah. La takrabus salate ve entüm sükara. Namaza yaklaşmayın. Ne zaman? Sarhoşken. Hatta ta'lemu ma tekulune. Ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Hani çok da meşhur bir hikayesi var bunun. Bektaşi hikayesi. Bektaşi'ye sormuşlar niçin namaz kılmıyorsun diye. Demiş ki ya görmüyor musun Allah Kur'an'da la takrabus salat diyor. Onun için kılmıyorum demiş. Karşısındaki adam demiş ki devamını da okusana demiş. Ben o kadar hafız değilim demiş. Şimdi bu fıkra aslında salat kelimesine bir tek anlam yüklemek suretiyle namaz kelimesi Kur'an'da yoktur yaklaşımını izah edecek nitelikte bir fıkra bu. Ben ötesini bilemem, hafız değilim. Şimdi eğer Salat kelimesi yardımlaşma, iyilik olma, iyilik yapma, destek verme anlamında, hani o arkadaşların söylediği manada söylüyorum. Bir kelime ise bu ayet-i kerimede namaza yaklaşmayın ya da salata yaklaşmayın sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar ifadesi. Salat kelimesine iyilik yapmak, yardımlaşmak, destek olmak manasını verdiğiniz zaman nasıl bir şey ortaya koyar? Yani insan sarhoşken iyilik yapamaz mı? Ne dediğini bilinceye kadar iyilik yapamaz mı? Destek olamaz mı? Hatta şöyle bir hikaye anlatayım size. Bir akşam bir arkadaşın evine ziyarete gidiyorum. O vakitler arabam yok. Küçük Ali Mahallesi diye bir yer var eski haliyle. Böyle bir caddeden geçiyorsunuz, sokak lambaları da yok orada. Yerde bir karaltı gördüm. Bir baktım bir motosiklet yerde yatıyor, yanında da bir adam. Şöyle biraz dikkatli bakınca karanlık içerisinde adam tanıdığım birisi. At pazarından tanıdığım birisi. İçmiş, sarhoş, motosikleti sürecek hali yok. Oraya kadar gelmiş ama orada düşmüş. Bu esnada ona yardım etmek istiyorum. Fakat hava karanlık. Eğer adama bir şey olsa yaptığınız iyilik belki de başınıza bela olacak nitelikte bir boyuta dönüşecek. Yardım etmeye de çekiniyorsun. Adamı ayağa kaldırmaya çalışıyorsun. Adam ayağa kalkamıyor. Kalkamadığı gibi gel ya şuraya yanıma otur diyor. Yani bir de bana yön veriyor, şuraya otur falan. Bu esnada bir polis geldi karanlığın içinden. Polis gelince ben sevindim. Tamam, bu işi bu arkadaşa devrederiz. Ben devam eder yoluma giderim. Nihayetinde kamu görevlisi yani. Yapılması gereken yardım neyse o yapar. Aynısını ona da söylüyor adam. Gel şuraya yanıma otur diyor. Bak şimdi adamın kısmen aklı yerinde. Yani sana eylem önerisi yapıyor. Demek ki sarhoşken iyilik yapmak mümkün. Bu hikayeden, bu olaydan böyle bir şey çıkmayabilir gibi görünüyor ama burada temel olarak benim söylemek istediğim şey birçok sarhoşun sarhoşken insanlara yardımcı olmaya çalıştıkları, iyilik yapmaya çalıştıkları falan görülür. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Demek ki burada farklı bir eylem var. Sarhoşken ne dediği bilinceye kadar eğer bir şeye yaklaşılmaması emrediliyorsa orada bir ibadet var. Ki bu ayetin nazil olma sebebi henüz içki tam olarak haram kılınmadan önce namaz kılan müminlerin namaz esnasında sarhoşluklarından dolayı okudukları ayetleri birbirine karıştırmaları dolayısıyla bu ayetin indiği rivayeti var. İki, devam ediyor bak bitmedi. Ve cünüben, cünüpken de namaza yaklaşmayın diyor Allah-u Teala. E bir insan cünüpken iyilik yapamaz mı? Dine destek veremez mi? Salat kelimesine yüklenen anlamlar itibariyle başka şeyler yapamaz mı? O zaman burada salat kelimesine yüklenen anlam ümmetin on beş asırdır yüklediği anlamın ta kendisidir. Namaz kelimesidir. İlla abiri sebilin diyor. Bak bir istisna daha var. Yolculuk hali müstesna. Yolcuyken eğer cünüpseniz, cünüp olmuşsanız, yıkanma imkanınız yoksa devamında hatta tagsilu devamı ayet-i kerimenin işte gusledinceye kadar yaklaşmayın. Sonrasında da ayet diyor ki işte şöyle teyemmüm edin ve namazınızı kılın diyor Allah Azze ve Celle.
Şimdi bu ayet-i kerimedeki salat kelimesine on beş asırdır insanlar namaz manasını yüklemişler, namaz ibadetiyle alakalı bir ayet olduğunu düşünmüşler ve bunun üzerine anlayışlarını geliştirmişler. Bu ayette Kur'an'da namaz yoktur diye salat kelimesine başka bir anlam yüklerseniz o zaman yani siz kendi anlayışınız doğrultusunda bütün bir ümmeti yanlış yapan, kendinizi doğru yapan makamında bir yere koymuş olursunuz. Başka ayetler var. İnşallah onları da başka konuşmalarda dile getirmeye çalışacağım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.